Kar mı yağmış şu gönlümün başına? Ömür geldi geçti gamla, gözyaşıyla. Haber salın nazlı yâre benden. Yeter değil mi dökülen gözyaşıma? Dökülen yerleri deldi geçti. Bizim ellerde bahar gelmiş, yaz gelmiş. Yaralı gönlümü gam, keder almış. Koyunlar, kuzular yaylalara yayılmış. Söyleyin nazlı yâre, gönlümü yaralar bağlamış, nar olmuş. Beni derde salan nazlı yar gelsin, nazlı yar gelsin. Şiir Mustafa Gümüş Özbay. Seslendiren Sernil Destina.